Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine bir konunun cevabını bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar bugünkü konumuz ETS 2 Multiplayer'da, özellikle üstüne basıyorum arkadaşlar, Multiplayer'da fatal error hatası nasıl yapılır, nasıl çözülür, bunun sebepleri nelerdir, durup dururken neden oyuna güncelleme geldikten sonra fatal error hatası yiyoruz, neden, neden, neden? Bunun cevabını bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle tekrar belirtiyorum. Single player için değil, multiplayer için hazırlıyorum ben bu videoyu arkadaşlar. Çünkü single player'da bazen fatal error hatası alabilirsiniz ama bunun farklı yönleri vardır. Multiplayer için oynayanlar özellikle ve özellikle bu hatayı alanlar dinlesinler. Onun haricinde diğerini zaten farklı bir video eğer ki isteyen olursa yaparım. Bu videoyu yapmamın sebebi gerçekten çok fazla istek olması arkadaşlar. Gerek Instagram'dan gerekse YouTube'dan bir ton sorular yağdı. Bunun da ben tabii ki bir videoya dökerekten cevabını vermeye çalışacağım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce arkadaşlar lütfen sizden ricam öncelikle hemen altta bulunan like butonuna, ardından da abone değilseniz abone ol butonuna çökerek bana destek olabilirsiniz. Kanalımızı daha güzel yerlere getirmem için sizin desteğiniz tabii ki de olması lazım. Olmadan olmaz. Yahyabi Official yazarak da Instagram unutmazsam koyarım. Unutursam da Yahyabi Official yazaraktan beni Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hemen videomuza geçiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar genelde fatal error hatasını multiplayer oynayan arkadaşlar oyuna yeni bir sürüm geldiğinde, yani oyununuz orijinal olarak Steam üzerinden güncellendiğinde fatal error hatası alırsınız. Bunu neden yaşarsınız? Çünkü arkadaşlar şu şekilde düşünün. Multiplayer yani Truckers MP oyuna orijinal olarak eklenmiş bir şey olmadığı için ikisini ayrı oyun olaraktan düşünebilirsiniz. Oyuna orijinal olarak bir güncelleme geldiğinde Truckers MP'de tabii ki altyapısını hazırlayana kadar bir süre geçiyor ve de oyununuzda uyumsuzluk sağlanıyor. Yani örnek veriyorum, ben şu an için konuşuyorum. Oyuna 1.32 güncellemesi orijinal olarak eklendi. Tabii ki oyununuz güncellendiği için siz oyuna yani multiplayer'a giriş yaptığınızda Truckers MP'ye şu hatayı otomatikman alıyorsunuz. İnşallah bu ekrana yansır.
Evet. Şimdi bakın normal, gördüğünüz gibi her şey normal. Burada ETS oynamak için açıyorum ve benim karşıma otomatikman böyle bir hata geliyor. Önce diğer ekrandaydı. Şimdi çektim. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar oyununuz, yani sizin oyununuz şu anda 1.32 sürümünde diyor. Oysa ki bizim istediğimiz sürüm 1.31 sürümü diyor. Oyununu diyor yani yanlış güncellemişsin diyor. Yani şu anda biz 1.31 istiyoruz diyor. 1.32 olmayacak. Senin sürümün 1.32 diyor. Buna siz evet derseniz size otomatikman yönlendirme yapıyor. Hayır derseniz zaten normal kapanıyor. Ondan sonra şu hatayı veriyor. Siz tamam diyorsunuz ve normalde ekran kapanıyor. Yani hatamız bu arkadaşlar. Bunu yapmanızın tek bir yolu var arkadaşlar. Eski sürüme tekrar geri dönmek. Truckers MP güncellendiğinde bunu şu şekilde takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 1.32'ye güncelleme geldiğinde burada install yazar. Şu sağ tarafta yükleme çubuğu falan olur. Yani bu oyunun Truckers MP'nin yeni sürüme yükseldiğini gösterir. Hatta burada size bir şey daha söyleyeyim. Dikkat edin buna her açtığınızda. Bakın şu anda yazıyor. Diyor ki ATS versiyonu 1.31, ETS versiyonu 1.31 istiyoruz diyor. Siz gidip 1.32 ile giriş yapmaya çalışırsanız oyununuzda otomatikman gördüğünüz gibi bu hatayı alırsınız arkadaşlar. Dediğim gibi bunun tekrar çözümü eski sürüme dönmek. Peki eski sürüme nasıl dönüyorsunuz? Şimdi onu göstereceğim ben size arkadaşlar. Ben şu anda normal 1.32 sürümündeyim. Steam'inizi açıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Steam'inizin üzerine tıklayıp sağ tıklayıp da tabii ki burada özellikler sekmesine geliyorsunuz. Özelliklerde önünüze şu ekran açılacak. Benim öbür ekranda açılıyor. Sürüklüyorum. Ben 3 ekran kullandığım için. Genel güncellemeler, yerel dosya, betalar. Şimdi arkadaşlar burada betalar kısmına geldiğinizde oyununuzu bu listeden 1.31'i buluyorsunuz. 1.32 değil. Şu anda zaten oyununuz 1.32. 1.31'i tıklıyorsunuz. Şimdi ben indirmeyeceğim arkadaşlar. 1.32 şimdi 1.31'i indirirsem eğer bayağı bir zaman geçecek. Bunun için ben sadece anlatıyorum size. Tekrardan 1.5 GB güncelleme indirecek, bilmem ne yapacak falan filan, benim full DLC olduğu için. Öncelikle oyununuzu 1.31.31x4 diye bu seçeneği seçiyorsunuz. Bunu seçtiğinizde oyununuz tekrar eski sürümü güncelleyecek. Bakın burayı çok iyi dinleyin arkadaşlar. Sardırırsanız yine fatal error hatası alırsınız.
1.31'i seçtiğinizde oyununuz otomatikman 1.31'in sürümünü indirecek. Bu sürüm yüklendikten sonra, yani 1.31 sürümü yüklendikten indikten sonra yapmanız gereken bir şey daha var. Diyelim ki oyununuz şu an güncellendi ve oyuna yine giremezsiniz. Yani giremiyorsunuz, denemeyin boşa, giremezsiniz. Burada tekrar 1.31'e yükledikten sonra yine aynı buradan beta programlarına katılma seçeneğini tıklamanız gerekiyor. Beta programına katılmayı tıkladıktan sonra oyununuz bir güncelleme daha yapacak. Bu güncelleme fazla olmaz o kadar. 1 GB, 1.5 GB veyahut onun boyutlarında bir şey olmaz. Beta programlarına katılmayı da seçtikten sonra tekrar o güncellemeyi de yaptıktan sonra aynı şekilde burayı kapatıyorsunuz. Tekrar buraya dönüyorsunuz. Truckers MP'nin simgesine tıklıyorsunuz. Aynı şekilde bu ekran gelip Launch ETS'ye bastığınız anda multiplayer girebilirsiniz arkadaşlar. Ben indirmiyorum çünkü bu bayağı bir zaman alır. Gerek yok hem de. Size bu şekilde anlatmış oldum. Yani arkadaşlar bunun haricinde yapmanız gereken bir şey yok. Yapamadıysanız tekrar dikkatle dinleyin. Tekrar dikkatle dinleyin ki neyin nasıl olduğunu anlayabilirsiniz. Bunun haricinde fatal error hatasının herhangi bir çözümü, multiplayer olarak söylüyorum, kesinlikle ve kesinlikle yoktur arkadaşlar. Bunu yaptıysanız kesinlikle multiplayer girersiniz. Bunu bütün sürümler için söylüyorum. Bu bütün sürümler için geçerli bir şey arkadaşlar. Diyelim ki oyuna yeni bir güncelleme daha geldi. İşte 1.33 güncellemesi geldi diyelim. 1.33 güncellemesi geldiğinde de bunun aynısını yapacaksınız. Truckers MP'ye orijinal olarak yeni sürüme güncelleme gelmediği için kesinlikle multiplayer giremezsiniz. Bunu denemeye kalkmayın arkadaşlar. Denerseniz yine giremezsiniz, yine giremezsiniz. İstediğiniz kadar deneyin. Aynı şekilde bir eskiki sürüme, yani oyunun istemcisi Truckers MP'nin launcher'ı hangi sürümü istiyorsa kesinlikle o sürüme tekrardan dönmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın bunu buradan anlayabilirsiniz. Bakın yani istenilen versiyon, bakın ETS 2 versiyon 1.31. Yani 1.32'ye şu an multiplayer'la giremezsiniz. Mümkün değil. Gördüğünüz gibi burada ATS kullanan arkadaşlar için de zaten aynı şey geçerli. ATS, ETS aynı şey zaten. Aynı sistem üzerinden kuruluyor. Aynı sistem üzerinden giriyorsunuz. Aynı sistem üzerinden oynuyorsunuz arkadaşlar. Bunun herhangi başka bir çözümü falanı, fişmanı, fındırı, fıstırı yok. Bunu kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Burada farklı bir konuya daha değinmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Özellikle multiplayer giren arkadaşlar için anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bunu da soruyorsunuz son zamanlarda. Bunun içerisinde yine anlatıyorum. Bundan önce bir video çektim ben DLC'lerle ilgili ama burada sadece bundan bahsedeceğim. Abi ben DLC aldım ama multiplayer'da aldığım DLC'ler gözükmüyor diyen arkadaşlar var. Şimdi arkadaşlar eğer ki DLC satın aldıysanız öncelikle DLC'nizi şuradan kontrol edin. Oyuna tıklayın. Sağa tıklayıp özellikler deyin. Burada DLC kısmı var. DLC kısmında gördüğünüz gibi buraya almış olduğunuz bütün DLC'ler hepsi görünür. Burada durum çubuğu, yani burada tik yoksa multiplayer'da gözükmesi için zaten normalde de görmeniz için bunu yapmanız gerekiyor. Ama siz multiplayer oynadığınız için ve de ben de multiplayer oynadığım için multiplayer olarak soruyoruz soruyu. Öncelikle buradan kontrol edin. Bakın burada durum yazıyor. Yüklü, yüklü, hepsi yüklü. Eğer ki DLC'yi satın aldığınızdan eminseniz burada da yüklü değil veyahut burada kutucuk işaretli değilse buradaki kutucukları işaretliyorsunuz. O yüklendikten sonra bilgisayarınızda bir defa resetleyin arkadaşlar. Bazen oyun yüklense dahi oyun onu görmüyor olabiliyor, yani göremeyebiliyor. Bunu da özellikle dipnot olarak söylemek istiyorum arkadaşlar. Belki işinize yarar. Hani bilmeyen arkadaşlar vardır belki. İşine belki yarar arkadaşlar. Yani bu şekilde multiplayer yani fatal error hatasından kurtulabilirsiniz arkadaşlar. DLC'lerinizi de bu şekilde tekrardan kontrol edip oyun içerisinde DLC'lerinizi görebilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki yararlı olduysam lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Burada indirme tamamlandı diyor. Bu ne indirmiş merak ettim. O Ring of Elysium'a güncelleme gelmiş. Bu arada Ring of Elysium'u da oynayın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Steam versiyonu ücretsiz bir şekilde oyunculara sunuldu. Ring of yazın, zaten direkt görürsünüz. Ring of Elysium burada. Güzel bir oyun. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi erken erişim oyunu ve oynaması ücretsiz. Oyun oyna dediğinizde indirip oynuyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet, kendinize dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Instagram'dan Yahyabi Official yazaraktan soru sorabilirsiniz. DM'lerinizi okuyorum, cevap veremesem de ona göre değerlendirmeler yapıyorum. Haydi bakalım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.